Güneşli bir Samsun havasından şahane deniz ve doğa manzarasından herkese selamlar. Coldwell Banker Amazon Gayrimenkul'den Yiğit Türkmen. Bugün Toplu Konut Bulvarı'na cephe 1+1 dairelerimizin tanıtımıyla sizlerle birlikteyim. Projemiz Samsun Atakum Körfez Mahallesi'nde bulunmaktadır. Toplu Konut Bulvarı'na cephe olan projemiz ulaşıma, sosyal olanaklara, sağlık ocaklarına, eczanelere ve marketlere çok yakın konumda yer almaktadır. Projemiz lüks 1+1 dairelerden oluşmaktadır. Brüt 70 metrekare, net 55 metrekare kullanım alanına sahiptir. Projemizde kaliteli malzemeler kullanılmıştır ve balkonlara kadar yerden ısıtmaya sahiptir. Dairelerimiz muhteşem doğa, deniz ve şehir manzarasına hakimdir. Toplu Konut Bulvarı'na cephe bu yerden ısıtmalı 1+1 dairelerimiz hakkında daha detaylı bilgi almak için bizlere ulaşabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.